Gülben hayatına biri girerse ne olacak?
Hayatıma biri girince. <clears throat> Bak İnci, ne kadar doğru söyledim biliyor musun? Çünkü o hiç benim aklıma gelmemişti. Çok haklısın. <laughs> Ay, bu ara acaba hayatıma kimi alsam? <laughs> Kimi alsam? Sarışın mı alsam? Esmer mi alsam? <laughs> Ay karar veremiyorum, hayır yani. <laughs> Kötü olan o. Ah, kızıl alayım. Bence kızıl alayım. Çok değişik olabilir.
Ama biz esmeriz anne. Kızıl olamaz anne. Bizim babamız kim olacak anne? Bize baba bul anne. Anne bize baba bul. Bize baba bul anne. Baba istiyoruz anne.
Allah'ım. Allah'ım sen koru yarabbim, tövbe tövbe. Allah'ım sen koru.
Baba istiyoruz anne.
Allah'ım, Allah'ım sen aklımı koru ne olursun, delirmeyeyim. Ne olur delirmeyeyim. Ne olur. Allah, Allah. Allah. Allah'ım sen, sen yardım et yarabbim. Allah. Hayır, hayır, hayır ya. Olmaz, olmaz. Hayır. Allah'ım sen.
Ay Gülben iyi misin? İyi misin?
Ayağım.
De, de, çarptın mı? Ne oldu?
Uf, burkum çok acıyor.
Şöyle tutun bana.
Çekil, çekil değme bana. Çek değme bana.
Tamam, tamam, tamam sakin ol, tamam. Ge- şöyle yapalım, sen ge- geçelim bana. Ayağına biraz buz koyalım, bu şekilde aşağı inemezsin. Hayır.
Ne? Senin evine mi?
Ya Gülben, öcü değilim ben, bir şey olmaz. Geç iki dakika.
Uf, İki dakika sadece bak. İki dakikadan fazla kalma.
Tamam.
Ah, kırıldı, kırıldı ayağım. Ah, çok fena. Ah, ah.
Geç. Ne yapıyorsun orada? Geçsene şöyle.
Nasıl geleceğim? Böyle mi gireceğim içeri?
Ya tamam, sorun yok Gülben, hadi.
Uf, çok fena oldu. Ah, bileğim.
Ah, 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 basma, basma, basma.
Hiç basamıyorum ki zaten. Oh.
Otur şöyle.
Oh.
Tam neresi acıyor?
Dur. Buraya mı alacağım?
Gülben otur ne olur.
Çok fena, çok fena bileğim bileğim.
Neresi acıyor?
Bileğim şu.
Çorabını indiriyorum.
Ah, ah, elleme sen, ben yaparım. Dokunma sen. Oh. Elleme sen. Ah, şişti. Hmm, kırıldı.
Tamam. Buzu koyuyorum.
Ha, of, of, of.
Tamam mı?
Buz gibi bu. Bilerek yapıyorsun işte, buz gibi bu.
Evet, bilerek yapıyorum. Buz iyi gelsin diye. Aa!
Of. Allah'ım sen yardım et.
Gülben. Esat seni aradı mı hiç?
Esat niye beni arasın ya?
Uf, kaç gündür mesaj atıyorum, geri dönmüyor. Ya ne bileyim bir endişelendim. Belki seni aramıştır diye.
Ne münasebet ya? Allah Allah. O beni aramaz, o seni arar. Geceden gündüze artık kimde kalıyorsa onu arar. Niye beni arasın? Hayret bir şey ya.
Gülben, ablan gibi ters ters konuşup benim kafamın tasını attırma. Al, buzunu da kendin tut. Al.
Ver.
Al. Ne yapayım?
Ucundan tut vereceksin. Esat beni aramadı. Konuşmadık, görüşmedik de. Rahatladın mı şimdi? Oh, rahat et.
Mesaj atıyorum, geri dönmüyor. Evine gittim, orada da yok. Ne bileyim yani başına bir şey mi geldi acaba ha? Alo, kime diyorum? Yani Han'a falan mı sorsan acaba ya da iş yerindekileri sen biliyorsundur.
Soramam, hiç kimseye soramam. Zaten Han onu kovmuş. Küsler. Görüşmüyorlar yani. Biz artık onunla görüşmüyoruz. Bitti.
Ya o çocuk sen merdivenlerde fenalaştığında senin için ne kadar endişelendi ya. Ne kadar üzüldü. Senin haberin var mı?
Var. Acıdı bana, biliyorum, var.
Ya ne acıması ya, ne acıması, üzüldü diyorum sana. Hatta sonra buraya geldiğimizde de bir ton kızdı. Senin yüzünden tartıştık.
Benim yüzümden mi? Niye ki benim yüzümden?
Bak Gülben, Esat birini arayacaksa o sensin, ben değilim. Ben sana bu kadarını söylüyorum. Ayrıca ablana da söyle. Eğer beni korkutmak istiyorsa fare kullanmasın. Örümcek kullansın. Fareden korkmam ben.
O koymadı ki zaten onun yatağına.
Yatak? Sen nereden biliyorsun? Hayırdır? Yatak falan nereden biliyorsun?
Neyi? Yatağına mı? Yatağına de, yatağıma dedin. Fare koymasın korkmuyorum, örümcek koysun dedin yatağıma. Allah Allah, dediğini unutuyor.
Ben yatak falan demedim Gülben.
Niye geliyorsun ya? Çekil. Ne bileyim ben, Allah Allah. İnci söylemiştir o zaman. Aa, ben nereden bileceğim? Al buzunu da. Oo, ayağım çok kötü oldu zaten. Esat da beni aramaz. Çekil. Çekil, biraz uzak dur. Ama ararsa söylerim zaten. Esra seni çok merak etmiş derim. Koş derim, onu ara derim. Hayret bir şey ya. Ayağım da senin yüzünden kırıldı zaten.
Benim yüzümden mi?
Ay